Merhaba arkadaşlar, ben JohnDVlad. Bugün sizlere oyunda kesinlikle almanız gereken bir işletme ve arabadan bahsedeceğim. Her GTA Online oyuncusunda olması gereken Acid Lab ve Ocelot Virtue arabası. Haydi videoya geçelim o zaman. İlk olarak Acid Lab nasıl alınır? Eğer oyuna yeni başladıysanız map'i açtığınızda iki tane R ikonu göreceksiniz. Şu an size gösterdiğim solda da Los Santos Drug Wars yazan yere gidin. Sonrasında burada Dax diye bir elemanla tanışacaksınız. Tanışma sırasında bir koruma görevi olacak ve onu tamamladıktan sonra şu an map'te gördüğünüz Freak Shop açılacak. Evet, son olarak satışlarımızı en karlı hale getirmek için siz de benim gibi online lobide satabilirsiniz. Lobide bulunan her oyuncu için ekstra %2,5 bonus, en fazla %50 olacak şekilde bonus kazanabilirsiniz. Tabii ki riskli mi riskli. Sizi map'te Acid Lab simgesi ile motosikletle gezerken görebilirler. Ancak satışa başladığımızda 1 dakika global sinyal süresi oluyor. Bu süre zarfında sizi göremezler ve iz sürülemez olursunuz. Eğer siz de benim gibi lobide CEO olarak giriş yaparsanız ve 12.000 dolar karşılığında Ghost Organization satın alıp haritadan tamamen kaybolabilirsiniz 3 dakika boyunca.